Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi benden anlatımı istenilen parmak oyasını göstereceğim size. Küçük bir video olacak inşallah. Ben şu şekilde zürafamı yaptım. Şu yaprağı yapmak için e, küçük bir piprikle başlıyoruz. Her zamanki kullandığımız yaprak teknik. Genelde bu modellerde bu yapraklar çok kullanılıyor. Ya da istediğiniz şekil yaprak, çiçek, dal yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben sadece şunun püf noktalarını göstereceğim. İşte evet. Şu şekilde üç zürafa olacak şekilde yaprağımı tamamladım. İki tane pipirik yapacağım. Arkadaşlar ben bu modeli şu şeyini yani ipekle denedim. Biraz ölü oldu. O yüzden hani altında ipekle başlamıştım. İpekle yapacağım diye. Ölü oldu. Tekrar naylon iple yaptım. Öbürünü kestim yani. Şimdi iki tane pipirik yaptım. Ben şimdi bu ipim ya, yani bitmesine az kalmış ama kesmemiştim. Mecburen artık videoda keseceğim. Şu şekilde. Ben ipimi değiştireyim. Evet. İpimi değiştirdim. Bülbül kafesi yapıyorum arkadaşlar ben buraya. Dediğim gibi araya ya da yaprak olarak istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Şunlardan bir kurtulalım.
Sanırım buradaki zürafam da yetmeyecek benim. Az önceki çektiğim modelde kullandığım için yeter diye düşündüm. Ama yetmedi. Şimdi oraya. Şu şekilde bülbül kafesi yapıyorum. Ben araya dört tane koydum. Evet. Geldim. Zürafa yaptım küçük bir yere. Şimdi ben tekrar yaprak yapacağım. Şu şekilde. Pipirik yapıyorum. Pipirin üst kısmına, yani tepesine zürafa yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya pipirik yapıyorum. Ay pardon, zürafa yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Yukarıya zürafa yapıyorum. Bu işlemi üç kez yapıyoruz. bir, iki, üç tane zürafa olana kadar. Aşağıya iniyorum. Ve iki tane pipirik yapıyorum. Daha önce dediğim gibi, biraz önce yani söylediğim gibi naylon iple daha güzel oldu. İpekte bu model biraz ölü düştü. Şöyle bülbül kafesini yapıyorum. Bunu da yapacağım, bırakacağım.
Evet, şimdi işlemimizi yapalım. İğneme ipimi takıyorum. Şu şekilde parmağıma altı kez doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan şu elimle tuttuğum yerden zürafa yapıyorum. Şimdi parmağımdan çıkartıyorum. Parmağımdan çıkarttım. Şundan kurtulalım. Şimdi bu şekilde iğneyi soktum. Önden. Kendime doğru çevirdim. Bir tur. Tekrar bir daha çevirdim kendime doğru. Şuraya zürafa yaptığım yere tutturuyorum. Bir dakika arkadaşlar, ışığı yakıp. Evet. Bu şekilde yaptım. Şimdi hava bulutlandı birden. O yüzden görüntü biraz kötüleşince ışığı yakmak zorunda kaldım. Bu şekilde pardon arkadaşlar. Evet. Bu şekilde tutturup bakın şuradaki netleşmesini istiyorum.
Bazen ipi falan algılıyor, o yüzden netleşmiyor. Evet, kamerayla inatlaştıktan sonra netleştirdik. Şimdi biz bunu bu şekilde tutturduk ya ortadan. Şuradan, şu kenardan, buradan iğneyi bakıyorum. Bakın. Şimdi şuradaki tek üst kısımdaki yere zürafa yapacağım. Şu şekilde. İsterseniz bu şekilde tek zürafa da bırakabilirsiniz. İsterseniz benim gibi pipirik de yapabilirsiniz. Ben buraya küçük üç tane minik pipirik yapmak istiyorum. Bakın şurada boşluk gözüküyor zaten. Evet, şimdi ipimi kesiyorum. Bakın. Bir de beyaz yapalım. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı kez doladım. Parmağımdan çıkarttım. Şundan kurtulalım. Evet, tekrar ediyorum.
Şimdi iğneyi kendimden taraftan geçirdim. Kendime döndürdüm. Tekrar döndürdüm. Şu şekilde zürafa yaptığım yere bir zürafa da yaparak tutturuyorum. Evet. Şimdi yeşil olan pipiriğimi tutturuyorum. Şu şekilde doğrultuyorum. Evet, şimdi iğnemi şuradan geçiriyorum. Ve şurada üst kısımdaki yere zürafa yapıyorum bir tane. Şimdi buraya üç tane pipirik yapacağım. Tek zürafa da yapabilirsiniz. Evet. Evet. Şimdi bu şekilde tamamladım. Geldim. Yani oyamızı bitirmiş olduk. Gerçekten çok güzel oldu ya. Çok tatlı oldu. Pipirik de yakıştı ama bu modele. Ee, isteyen dediğim gibi iki taraflı yaprak yapabilir. Sadece ortasına koyabilir. Farklı şekiller arasına koyulabilir. Çok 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 güzel bir model. Evet. E, hoşça kalın arkadaşlar.